Kapının üstünde görünen ne öyle ya? Aa, bu ayının burada ne işi var? Işıl, bu ayıyı sen mi koydun anneciğim buraya?
Hayır.
Kızım kapının üstünde ayı var.
Anne o nasıl çıktı oraya? Benim boyum yetmez ki ona.
Anneciğim nasıl çıkacak o zaman oraya? Tek başına mı çıktı?
Bilmiyorum ki. Burçe çıkarmış olabilir mi?
Sence olabilir mi Işıl'cığım?
Olamaz. E kim?
Anneciğim indir o ayıyı oradan. Bak nasıl bakıyor size bir de tepeden tepeden. Alabilecek misin oradan? Aldın.
Allah uçtu.
Sen koydun o zaman Işıl onu oraya. Sen koymuşsun işte Işıl, itiraf et.
Hayır.
Evet sen koymuşsun. Kesin öyle attın attın orada orada takıldı kaldı.
Hadi git ya.
Neyse hadi yürüyün bakayım içeri. Koy Işıl onu yatağın üstüne.
Hadi bunu koyalım.
Ben sabah onu buraya koymuştum. Bir geldim orada gözüküyor.
Hadi koyalım.
Koy anneciğim.
Hadi koş.
Hadi içeri gidelim, yürüyün. Koşun bakalım, koşun. Anneciğim balonlardan sıkılmadınız hiç. Bak bu kızlar hiç balon oynamaktan sıkılmıyorlar ya.
Sıkılmadık.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Düdüm. Düdüm. Aa! Uçtu. Hop. Evet.
Anneciğim bu ayıyı buraya mı getirdiniz?
Anne ben getirmedim.
Kızım yatağın üstüne koyun dedim ya size.
Anne ben getirmedim ki, ben koydum yatağın üstüne.
Burçe getirdi o zaman.
Evet çok seviyor.
Neyse hadi bakalım. Burçe sen mi getirdin anneciğim ayıyı?
Yok.
Kim getirdi kızım? Neyse hadi siz oynamaya devam edin. Okulun nasıl geçti anneciğim bugün?
Çok iyi.
Kızım ayı nerede Işıl?
Bilmiyorum ki anne. Bu iş bence bu güzel, gizemli bir ayı.
Anneciğim nasıl gizemli ayı olabilir? Anneciğim o bir oyuncak.
Ama kayboldu.
Işıl buraya gelmiş bu ayı.
Anne.
Burçe sen hep taşıyıp taşıyıp duruyorsun anneciğim bu ayıyı oradan oraya.
Evet. Ya.
Işıl gerçekten bu gizemli ayı anneciğim herhalde.
İşte dedim sana.
Yoksa o kapının üstüne nasıl çıksın öyle?
Evet işte ikimizin de boyu yetmez ki.
Anneciğim sen onu al kucağına otur. Sakın kımıldama onu.
Ayak, ayak.
Sıkı sıkı. Burçe de ayaklarından tutsun. Tut Burçe, oturun onu sıkı sıkı tutun anneciğim. Hiçbir yere kaçamasın.
Oh no!
Sıkı sıkı tutun tamam mı anneciğim onu? Sakın bırakmayın, hiçbir yere kaçamasın.
Anne.
Işıl nereye gitti ayı? Anneciğim ne yaptınız ayıyı? Sana tut demedim mi Işıl ben?
Anne tuttum, nereye gittim şey olabilir ki?
Işıl koşun içerilere bakalım. Kesin odanıza gitti Işıl bu. Burada yok.
Yok.
Burada yok. Işıl orada oturuyor. Işıl buraya gelmiş.
Allah'ım bu nasıl bir ayı ya? Ne yapacağız Işıl biz bu ayıyı?
Burcu çok sevdi ayıyı. Bence Burcu yapıyor.
Anneciğim o gizemli ayı. Burçe, Işıl ne yapacağız biz bu ayıyı?
Bilmiyorum ki.
Bence kapının önüne koyalım anneciğim.
Hadi bence de. Ver.
Burçe bırak o ayıyı.
Getir.
Kapının önüne koyalım anneciğim, koşun.
Kapının önüne.
Evden atmamız lazım. Bu bize zarar verebilir. Koy anneciğim kapının önüne.
Şöyle getir. Heh, yatıralım ki gelemezsin. Hadi gel.
Kapat kapıyı anneciğim. Sen orada kal ayı. Hadi yürüyün anneciğim, biraz salıncakta sallanın. Gittik. Koyduk işte kapının önüne. Işıl bu ne? Buraya gelmiş sallanıyor bizden önce.
Anne.
Anneciğim bu kapıdan nasıl içeri girdi?
Bilmiyorum ki. Ay.
Burçeciğim bu nasıl geldi içeri böyle?
Of, ne yapacağız şimdi ya? Bundan kurtulamıyoruz biz.
Işıl ben... Nasıl kurtulacağız anneciğim biz bu ayıdan?
Yani.
Bu böyle sürekli evin içinde yer değiştirirse biz gece görüp korkarız anneciğim bundan.
Ay ben çok korkarım. Hem de uyurken.
Kızlar ayı yine gitti Işıl.
Anne nerede bu ayı ya? Biz bundan kurtulamıyoruz ya.
Kızım bu sürekli kaçıyor elimizden böyle.
Bence gel odaları arayalım.
Tamam hadi koşun arayalım.
Burada yok zaten.
Burçe koş.
Burası.
Nereye gitti gene bu ayı ya? Oralara da iyi bak Burçe, sen de bak nereye gitti bu ayı? Buralarda da yok, hiçbir yerde yok. Işıl sizin odanızda da yok anneciğim. Allah'ım nereye gitti bu ayı? Işıl bulabildiniz mi?
Masanın altına baktın mı?
Bakmadım anneciğim, masanın altına da giremez herhalde.
Yok.
İlk yerinde de yok. Işıl buraya gelmiş bu.
Hem de bize böyle bakıyor.
İnanmıyorum kızım, biz bundan kurtulamayacak mıyız?
Herhalde anne ya. Bence onu kilitleyelim mi?
Nereye kilitleyeceğiz anneciğim? Kapının önüne koyduk, gene geldi.
Ay doğru söylüyorsun.
Ne yapalım bilmiyorum ki. Bence ayaklarını bağlayalım, hiçbir yere kımıldayamasın Işıl.
Heh, ben de onu diyecektim.
Ayaklarını bağlayalım mı Burço'nun?
İpi getir. Evet.
Kaçamasın tamam mı hiçbir yere?
Evet.
Işıl'cığım al anneciğim şu ipi. Hemen onun ayaklarını bağla kızım. Koy Burçe yere, abla ayaklarını bağlasın.
Hadi.
Sıkı bağla anneciğim, açamazsın, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi onu götürüp salıncağın en tepesine koyalım Işıl. Kapıyı da üstüne kilitleyelim. Oradan inemez de, ayakları da bağlı, gidemez hiçbir yere. Hadi bakalım yürüyün. Yürü Burçe. Onu ben salıncağın en tepesine koyacağım şimdi. Getir anneciğim.
Ben koyayım mı?
Dur anneciğim, sen oraya nasıl yetişeceksin?
Şöyle doldurayım.
Bak buraya koydum ben onu. Böyle asalım anneciğim onu bak. Eli ayağı her şeyi bağlı. Hadi gelin. Kapıyı da üstüne kapatalım. Gel anneciğim gel, kapıyı da üstüne kapatalım. Hiçbir yere gidemesin oradan.
İyi.
Bakın arkadaşlar, onu en yükseğe koyduk. Oradan kesinlikle inemez artık. Kapıyı da kapatalım. Gelin bakalım kızlar. Kal sen ayıcık orada.
Hı hı.
Orada kaldı ayı.
Anne ben artık ödevlerimi yapayım. Biraz fazla ödevim var.
Tamam anneciğim yapalım. Hadi gel o zaman.
Anne.
Efendim kız.
Bence ilk önce ayıya bakalım.
Anneciğim ayı orada, nesine bakacağız?
Anne. Bence bakalım.
Senin de mi ödevin var anneciğim? Hadi.
Evet.
Hadi bakın bakalım. Hadi yürü aç bakalım anneciğim, orada mı? Işıl nereye gitti bu ayı? Yok.
Anne sana dedim işte.
Kızım ne yapacağız biz şimdi? Bak yok orada işte.
Üf, ne yapacağız ya?
Gelin bir yine bak nerelere gitti Işıl. Bir bakalım içeri odalara. Nereye gitmiş yine bu ya? Bu ayı başımıza bela oldu Işıl bizim. Burada yok anneciğim. Bak yerinde de yok. Burada da yok. Bu sefer dışarı gitti herhalde Işıl bu ayı.
Olabilir. Bir bakalım mı?
Kapının önüne bakalım bir de. Bir de kapının önüne bakın bakalım. Burada da yok Işıl.
Nerede olabilir?
Nerede bu ayı? Sanırım tamamen gitti anneciğim evden.
Zaten ben de o ayıyı istemiyordum bu evde. Gitti de kurtulduk yani.
Öyle mi diyorsun anneciğim?
Evet. Hadi artık ben de ödevlerimi yapayım. Herkes işinin başına.